Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Showtime paketten çıkardığımız isimlerle oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. 3 tane isim çıkarmıştık ama bir tanesini yedek kulübesine çektim. 2 tanesi ilk 11'imizde devam ediyor. 3 isim çıkardık. Yamal, Bellingham, Valverde. Bellingham ve Valverde oynattığımız ilk maçtan itibaren çok iyi performans gösteriyorlar. Valverde çok mücadele ediyor. İki yönlü çok iyi oynamakta. Bellingham hücuma çok katkı veriyor. Boşluk kollayan oyuncu. Rakip ceza sahasına koşular yapıyor. Hatta bir maçta 2 tane gol kaydetti. Sol ayağıyla ceza sahası içinden uzak köşeyi vurdu. Sağ ayağıyla ceza sahası dışından vurdu. Etkili bir isim ama Yamal maçlarımızda biraz etkisiz kaldı. Onu şimdilik yedek kulübesine çektim çünkü Chiesa'yı oyuna dahil ettim. Chiesa'da bomba şut becerisi de var. Yeri geldiğinde bomba şut da çekebiliyoruz. Maradona'yı da GF olarak kullanayım istedim. Yoksa sağ açık yapıp buraya Yamal'ı da çekebiliriz ama Yamal'ı ikinci yarıda oyuna dahil edelim arkadaşlar. Bu şekilde çıkalım. Bellingham'ı da göbek olarak kullanacağım. Göbek pozisyonunda rakip ceza sahasına nasıl koşular yapacak onu da gözlemleyelim. Yine yapacaktır çünkü boşluk kollayan oyuncu. Bundan önce hep ofansif orta saha olarak kullanıyorduk. Bu sefer göbek olarak değerlendirelim. Kenarda da bu isimlerimiz var. Şimdi Valverde ile Bellingham gelince Wirtz'i kullanamadık son maçlarda. Wirtz'in de form durumu bu hafta B. Normal kartı da 98'e kadar güçlendiricili menajerimiz de çıkmakta. Yedekte bu isimlerimiz var. Herhangi bir değişiklik yapalım mı diye baktım. Şimdilik yapmayalım. 3 sinyal gücünde rakibimiz var. İlerleyedik. Rakibimiz geldi. Arap bir rakibimiz var. 3126 kolektif gücü bulunuyor. Form durumuna baktık. Chiesa, Maradona normal. Bellingham da normal. Stones çok iyiymiş. Michael Owen da bayağı iyi. Eto'o, Kevin De Bruyne. Yedeklerde çok formda isimlerimiz var. Bir Michael Owen'la başlayalım. Hatta şey yapabiliriz. Michael Owen, Mbappe. Bu şekilde başlayalım. Rakip de 4-3-1-2 etkili bir dizilişe sahip. Chiesa'sı var. Kenarda Son'u var. İki tane bomba şutu kenarda rakip arkadaşın. İngiltere paketini almış. Ama oradan Rice'ı kullanıyor. Bellingham, Foden'ı kenarda. Diğer futbolculara dokunmamış. Player of the Week'teki Portekiz milli takımının kalecisini Costa'yı kullanıyor. Form durumu yüksek bu hafta. Sağ beki savunmacı, sol bekte bedava hediye edilen Hernandez. Rodri'yi de çıkarmış rakibimiz bu arada. İngiltere milli takımının da menajerini kullanıyor. Adam kaleyi gördü mü şut çekmek isteyecek. Orada Messi ile hemen şutu zorladı. Hadi Chiesa. Bomba şut denedik ama istediğimiz şut olmadı ne yazık ki. Bomba şut vuramadı. Rice. Olamaz. Kalecimizden büyük bir hata geldi. Çok basit bir gol yedik orada. Savunma futbolcumuz, kalecimiz hata yaptı. Beleşe gol yedik.
Şu topu bir kaldıralım. Chiesa. Çok iyi. Mbappe. İkinci yarıya rakibimiz başlayacak. Santra'dan gol yemeyelim. Şimdi aman Valverde'nin ayağından aldı. Kaptırıp gol yiyebilirdik. Evet çok iyi. Hadi Mbappe'ye doğru. Mbappe golü bulduk. Michael Owen'ın pası bu sefer Mbappe fırsatçılığını konuşturdu. Sürekli savunma arkasına güzel koşular da yapıyor. İlk golde de iyi koşmuştuk. Burada da. Yemeyelim. Şimdi savunmaya yardıma geldi Mbappe. Bellingham. Oraya değildi ama
The attendance for this match was 71,898.
oyuncu değiştirmemiz lazım. Chiesa'nın bomba şutu da var. Ben de açıyı kapatayım dedim. Hızlı bir şekilde vurdu rakip arkadaş. İptal et diyelim. Dakika 61. Çok iyi. Mbappe yetiş. Top bizim bir türlü önümüzde kalmadı. Ronaldinho karıştırdı oraya. Çok kalabalık gitmiştik ama vuramadık. Rijkaard orada zamanlamayı ayarlayamadı iyi. Offside yok mu? Hala offside çıkmayacak mı buna? Ha evet çıktı, geç çıktı. Ben de duymadım. Adam da devam etti. Şaşırıyorum nasıl offside çıkmaz diye. Offside. Offside olmasa mükemmel zamanlamada kaçmış olacaktı arkaya. Pozisyon değişimi diyelim. Çift vuruş denedi. Faul kararı bence faul değil ki bu. Normal bir müdahale. Adam haklı, kızmakta haklı. Rijkaard haklı. No, adam güçlü şimdi. Bir omuzu hafif böyle ittirse faul gibi.
Substitution on the field, number 24, Owen.
Çok tehlikeli yerden free kick kullanacak rakibimiz.
Number 23, number 25, Federico Valverde.
Şunu kapatalım da.
Coming on the field, number 18, number 83, Jedson.
Artık kaleye mi vurur, pas mı atar?
Number 47, Phil Foden.
Son şans rakibimiz için. Schlotterbeck çok iyi yerde. Rakibe free kick şansı geldi ama olmadı. Orada pasla belki çıkacaktı. O da olmadı. Şutu da savunmaya barajımıza çarptı. Yoksa 2-2'ye getirebilirdi rakip. Maçın adamı Mbappe oldu. 2 gol attık. Savunma arkasına çok güzel koşular yaptı.
And a quick reminder today to make sure Thank you for your cooperation.
4 şut 4 şut var. Biz bulduğumuzu attık gibi oldu. Mbappe 7.5. Chiesa 7. Chiesa basit pas hataları yaptı. O pasları geçirebilse daha çok pozisyona girebilirdik. İkinci rakibimiz de gelmek üzere ve geldi. Pedri 16S. Bo 4 FC. Takımı değişik geldi. İlk defa gördüm bu takımı. Bir rakibin dizilişine bakalım. Olmadı Darwin Núñez'le başlarız. 4-1-4-1 ile geliyor rakibimiz. Etkili bir diziliştir. Forması nasıl bir kontrol edelim. Bu şekildemiş forması.
Kırmızı, diğeri de daha ağırlıklı sarı. Maradona ile başlayalım. İkinci yarıda hamle yapalım. Biz şimdilik herhangi bir şey yapmayalım. Bu şekilde oynayalım. Formalar ayırt edici. Rakibimizin forma rengi de Roma takımının formasından. Aşağıya yollayalım. Şimdi Mbappe'ye doğru hata gelmedi. Rudy gelmiş o da. Rijkaard, Valverde, Bellingham'la bir uzaktan denesek. Ah be, çok topun dibine girdi. Yoksa üst tarafta Chiesa'yı da son anda gördüm ama artık kafaya şut çekmeye koymuştum ben. Costacurta, Cancelo geldi. Şimdi bir ittirsem geç kaldık. Marquinhos. Rakibimiz şut denedi. Çalımın üstüne güzel işler yaptı orada. Rakibimiz iyi bir oyuncu. Estetiği de seviyor. Çalım denedi mesela. Havadan paslarla zorluyor savunma arkasını. Ama olamaz. Orada savunmamızın hatası. Valverde. Şimdi rakip güzel oynuyor ama. Daha bir dikkatli oynamamız lazım. Hadi Bellingham aldı ama taça çıktı. Şimdi bir Maradona yapalım. Chiesa'ya doğru. Hadi Chiesa. Rodri bir kaçırır mı? Chiesa yetiş. Chiesa yapamadı istediğimizi. Maradona. Hadi Maradona. Çok sert vurdu ama kaleci tek eliyle iyi çıkardı. Korner. Maçın ilk korneri. Topun başında Maradona. 6 pas diyelim. Şuna güzel orta yapmamız lazım. Hadi be Schlotterbeck. Vur şuna. Bir kafa. Adam takla attı. Faul mal da çıkmadı. Son müdahale rakipten olsa bari. Schlotterbeck'i bozdular orada. Schlotterbeck normalde çok güzel vuruyordu kafalara da. Orada takla attı adam. İlk yarı burada biter mi hakem? Ben hemen gidecektim kaleye doğru. Öyle bir yerde ilk yarıyı bitirdi ki. Rakibimiz topla oynamayı seviyor. Şöyle açıklı dizilişe geçeyim istiyorum. Sağ açığa da Yamal'ı alalım.
From parking outside the stadium.
Klasik. Hani 4-3-3'ün açıklı şeklini oynayalım. Göbek olarak kalsın ortamız. Acaba dedim ofansif orta saha yapalım mı? Yok, maksat göbek olarak onları kullanmayı denemek. Bellingham ve Valverde yine göbek olarak kalsın. Valverde zaten hep göbek arkadaşlar.
Substitution on the field, number 4, Maradona.
Pozisyon antrenörü basmadık ona. Bellingham göbek olsa da hem savunmaya yardıma geliyor hem hücumlara da katılıyor.
Coming on the field is number 27.
Ama Yamal'ın savunmaya kesinlikle yardıma gelmesi lazım. Philipp Lahm.
Orayı da kapattık. Alır mıyız? Çok iyi. Şimdi pasımızı verelim. Gol. Yamal'la ilk golüm oldu galiba benim. Çıkardığımızdan beri Yamal'la hiç gol atmamıştık. Asist yapmıştık ama golümüz bu şekilde oldu. Merkeze gelmeyi de çok seviyor. Verimli kanat ama gezici kanat gibi oynuyor. Çok ilginç. Savunma arkasına kaçırmadık. Ya ben orada dudak uçuklatan denedim yanlışlıkla. Of be, kalecimiz çıkardı. Ben de bir alışkanlık var arkadaşlar. Dudak uçuklatan pas atmayı seviyorum. Savunmada attığımız zaman da işte geç kalıyorlar ve top kaybına neden oluyor. Bir alışkanlık oldu. Elimde hep ona gidiyor. Ama kalecimiz bizi ipten aldı. Yani bir daha da kurtarmaz. Şimdi bir daha böyle pozisyon vermeyelim. Kafayı vurdu Schmeichel. Ortası çok tehlikeli. Schmeichel yemeyeceğim bu maçta gol diyor adeta. Oo, çok güzel koşu, çok güzel bir yere. Ver şu pası Bellingham. Chiesa'ya doğru.
There will be 1 minute added time.
Bir bomba şut denesek. Hadi be, olmadı. Son anda bir bomba şutla 2'yi aradık. 1-0 çok ilginç maç oldu. Rakip arkadaş iyi oynayan birisi aslında. Son böyle şutları çekemedi. Ama çok zorladı. İyi bir oyuncuya karşı oynadık aslında. 1-0 bitti. 5 şut 5 şut. Rakibin 5 şutu da isabetli. Öyle boşa da şut çekmedi aslında rakip arkadaş. Uzaktan falan da pek vurmadı. Genelde böyle zorluyor. Savunma arkasına çok pas attı. Havadan özellikle paslar falan denemişti ama isabetsiz oldu.
Attendees, is a children announcement.
Savunma futbolcularımız genelde engelledi. Schmeichel'ın öyle kurtarışları vardı ki maçı kazanmamızı sağladı. 1-0 kazandıysak bu maç Schmeichel'a yazar. Her ne kadar golü Yamal attıysa da maçın adamı bence Schmeichel'dı. Rakipte stoperler yüksek derece, sol beki, defans orta sahası yüksek derece almış. Şimdi atılan şutlarda Bellingham'ın burada bir şutu var. Ayaklarıyla çıkardı ama köşeye vursa goldü. Burada şanslıyız. Üstüne geldi. Bir Schmeichel da iyi çıkardı. Chiesa ile bizim şutumuz istediğimiz gibi bir şut olmadı burada. Sağ çekip vuracaktık ama ne yazık ki orada tepki vermedi yön çubuğu. Maradona ile sert bir şutumuz. Dudak uçuklatan şut denedik. Rakip kaleci burada çok iyi çıkardı. Burada çıkarken ben aşağı atabilir dedi. Oraya da adamı çekiyordum. Öyle yaptı. Yamal'ın da çok güzel merkezde koşusu. Topun dibine fazla girdi. Eyvah dedim, kaçırabilir ama attı. Burada tek pas güzel. Yamal'ın tekli vuruşu da şık oldu. Daha sonrasında Schmeichel'ın öyle bir kurtarışı vardı ki burada dudak uçuklatan çıktık. Buydu değil mi arkadaşlar? Evet buydu ama sonra bunun peşine de galiba bir tane daha çıkarmıştı. Çok iyi oraya kapandı. Rummenigge oyunun en etkili forvetlerinden birisine izin vermedi. Sonrasında Rummenigge'nin kafası, bu da çok tehlikeliydi, üstüne geldi. Rakip arkadaşın çok zorladığı anlar bize. Schmeichel'ın kalesinde <laughs> devleştiği anlardı.
Bu da artık maçın başına geldik galiba. Showtime futbolcularımızda Bellingham'ı daha önce ofansif orta sahada kullanırken bu sefer göbekte kullandık. Daha çok savunmaya yardıma geldi ama rakip ceza sahasına da yine elinden geldiğince koşular yaptı. Oyun tarzından dolayı da onu yapıyor. Valverde bayağı iyi bir kart olmuş arkadaşlar. Çift yönlü oynamakta orta sahada. Bayağı iyiydi maçlarımızda. Dikkat çeken isimlerden bir tanesi. Yamal'ı yedeğe çektik. Yani bu maçta kendini gösterdi. Zaman zaman formada veririz kendisine. Yamal'da çok değişik bir durum var. Verimli kanat olsa da çok merkeze geliyor. Gezici kanat gibi oynuyor. Anormal bir durum. Ben acaba gezici kanat mı diye tekrardan kontrol etmiştim. Değil. Verimli kanat arkadaşlar. Çok şaşırdım dedim. Çok merkeze geliyor. Hatta ilk denediğimizde sol açığa doğru gitti. Ya oyunda bir bozukluk var ya da yani bu Yamal'da bir tuhaflık var arkadaşlar. Verimli kanat gibi oynamıyor. Çok ilginç bir oyunu var. Bazen çok içeri kat ediyor. Gezici kanat gibi. O hatta ilk denediğimiz maçta arkadaşlar santraforu geçti. Yukarı doğru çıkıyor sol açığa doğru. Çok şaşırmıştım Yamal'ı öyle gördüğümde. Oyuncuları yine denemeye devam ederiz. Gördüğüm farklılıkları sizlerle paylaşmaya çalışırım arkadaşlar. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.